G T V'den herkese merhaba. Bu videoda sadece beş T L harcayarak nasıl YouTube Premium ve YouTube Müziği kullanabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız yöntemi sizlerle paylaşıyorum. Evet, bu videoda dediğim gibi beş T L harcayarak her ay YouTube Premium'u ve YouTube Müziği nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Bu işlemler hem telefonda hem de bilgisayarda aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece telefonda Chrome tarayıcı ya da başka bir tarayıcı kullanmak zorundasınız. Uygulama üzerinden olmuyor. Evet, bu arada iki bin yirmi birin ilk videosunu da sizlerle paylaşmış olalım. Yeni yıl bizlere sağlık, mutluluk ve huzur getirsin arkadaşlar diyelim ve sizden küçük bir ricam var. Lütfen kanalımıza ücretsiz abone olun aşağıdan. Bize destek olun arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Bu video eğer faydalıysa beğenip de paylaşabilirsiniz diye söyleyelim. Evet, hemen Chrome'a girelim arkadaşlar. Şimdi Chrome'a girdiğinizde Chrome'a, e, yukarı bölüme youtube nokta com yazmanız gerekiyor. youtube nokta com yazdıktan sonra, e, sağ üstte kanalınızın simgesi görünüyor. Yani hesabınızın simgesi daha doğrusu. İlla ki kanal, e, zorunlu yok arkadaşlar. Şimdi bunu, e, böyle yaptıktan sonra çeşitli seçenekler karşımıza çıkıyor. Satın almalar ve üyelikler, e, kısmı hemen karşımıza çıktı. Ona bir kere basıyoruz. Evet, bastıktan sonra hemen burada bireysel üyelik bölümüne yine bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada çeşitli seçenekler çıkacak karşınıza. Bakın, eğer hali hazırda bir üyeliğiniz varsa öğrenci planını burada göremeyeceksiniz ki zaten biz öğrenci planı üzerinden ilerleyeceğiz. Ee, o yüzden eğer üyeliğiniz varsa ilk önce onu iptal edin ya da durdurun, öyle devam edelim. Bildiğiniz üzere şu an hemen bakalım, öğrenci planı on lira ama biz nasıl beş T L yapacağız birazdan zaten göstereceğim. Evet, ilk önce hemen aşağıdan öğrenci planıyla devam edelim arkadaşlar. Öğrenci planı hakkında bize bilgi veriyor. Şöyle basalım ve devam diyelim. Devam dedikten sonra bizi İngilizce bir, e, forma yönlendiriyor arkadaşlar. Burayı doldurmamız gerekiyor. Hemen şöyle çeviri yapalım, size göstereyim. Ülkenizi soruyor. Üniversite, e, ad, soyad gibi çeşitli seçenekler var. Şimdi, e, öğrenci belgem yok diyebilirsiniz. Benim de belgem yok. Ama etrafınızda illaki biri öğrencidir arkadaşlar ve, e, öğrenci belgesini kullanmıyor. Kullanıyor da olabilir. Bunu da söyleyeyim bu arada. İkinci kez gönderebiliyorsunuz. Bunu ben daha önce test ettim. İşe yarıyor. Yani bir, e, öğrenci tanıdığınızdan rica eder, ederek alabiliyorsunuz. E, hatta şöyle bir şey söylendiği de oluyor. Ben, e, denemedim ama, e, mesela eski öğrenci kartlı şey belgelerini de kabul ettiği söyleniyor. Ama denemedim. E, denemekte fayda var. Evet, ben şimdi buraları bir doldurayım hızlıca. Sonrasında devam edelim.
Evet, bir sonraki adıma geçtik. Ee, burada iki seçeneğimiz var. Kimlik kartıyla doğrulama, bir de belgeyle doğrulama. Hangisi size uygun geliyorsa onunla devam edebilirsiniz. İkisi de aynı yola çıkıyor sonuçta. Ben e, belge diyorum arkadaşlar. Evet, bu adımda işte belgenin nasıl olması gerektiği, belge hakkında bizlere bilgi veriyor ve de e, dosyayı aşağıdan yüklememizi istiyor. İncelenecek dosya e, bölümünden. Şimdi e, JPEG istiyor, P D F olabilir, yani P D F olabilir. Bunlara e, dikkat edin. Yani dosyanızın uzantıları, e, uzantısı daha doğrusu bunlardan biri olmak zorunda. Evet arkadaşlar, dosyamızı gönderdik ve şimdi inceleniyor. İncelemenin kırk sekiz saat sürdüğünü, yani iki gün sürdüğünü söylüyor. Ee, aslında o kadar sürdüğü söylenemez. Bazen çok erken e, mail gelebiliyor sizlere. Göndermiş olduğunuz, e, daha doğrusu belirtmiş olduğunuz e-posta adresini e, sıklıkla kontrol edin. Ve işte doğrulama maili geldi arkadaşlar. Ne kadar sürdü bu mailin gelmesi derseniz valla yarım saat bile sürmedi. Çok hızlı. Ee, dediğim gibi zaten kırk sekiz saat falan e, orada maksimum süre ama neyse geldi. Aslında şu butona bir kere basarak da işlemlerinizi yapabilirsiniz ama buna gerek var mı derseniz e, çok da gerek yok. E, YouTube uygulamasına girdiğinizde orada ücretli üyelikler bölümü var ya, oraya girdiğinizde yine aynı şeyi görebilirsiniz. Yani çok fazla e, size uğraştırmıyor. Sadece o mailin gelmesi gerekiyor. Evet, şimdi mail geldi, doğrulama yapıldı. Peki nasıl beş T L'ye öğrenci planını başlatabiliriz? Burada sizlere iki seçenek sunuyorum arkadaşlar. Birincisi Papara, ikincisi ise Enpara. Enpara biraz daha zor. Ee, yani beş işlem yapmanız gerektiğini söylüyor aylık işte. E, ayın enparası, enparalısı olmanız gerekiyor falan. Biraz e, zor o. Ama Papara çok basit arkadaşlar. Papara üzerinden bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Peki Papara nedir? Ben nasıl kullanacağım? Benim Papara kartım yok derseniz işte o konuda da videolar çektim. Yani kanalımız oldukça zengin bu konuda. E, Papara hakkında e, bilgi alabilirsiniz. Papara kart başvurusu nasıl yapılır onu görebilirsiniz. Hepsini çektim arkadaşlar. Şu an beş altı video var e, kanalda. Ben Papara oynatma listesini e, ekliyorum. Orada istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi e, Papara tamamen ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir ücret sizden almıyor. İşte kargo ücretidir, kart ücretidir. Hiçbir şey istemiyor sizden. Siz başvurunuzu yapıyorsunuz. Geliyorlar, e, kartınızı size teslim ediyorlar. Zaten videoda e, detaylarından bahsettim. Onu izleyebilirsiniz. Ben bu işlemleri Papara kart üzerinden gerçekleştireceğim. Ve Papara kartta şöyle bir şey var arkadaşlar. yüzde elli indirim yapıyor. Yani e, örneğin beş T L harcadı, e, harcadıysanız onun iki buçuk T L'sini geri veriyor. Mesela biz şu an dokuz doksan harcayacağız, yani on T L. Onun beş T L'sini bize geri verecek. Bu her ay yapılabilen bir şey. Yani her ay bunu tekrarlayabilirsiniz. Böylece beş T L'ye YouTube Premium'u kullanabilir ve reklamlardan kurtulabilirsiniz. Evet, hemen şöyle kaydolmak için devam diyelim. Bastığımızda benim e, bir kartım var mevcut. Onu gösteriyor zaten. Onu e, kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ödemesini yapalım ve gerçekten e, bakalım e, bizden beş T L mi alacak, on T L mi, onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, az önce ödeme bölümüne girdiğimde, yani e, kaydolmak için devam butonuna bastığımda ekran karardı. Onu yeni fark ettim. Daha işte e, ödeme güvenliği nedeniyle öyle oluyor, haberiniz olsun. E, ekran o bölümde karardı. Şimdi Papara'ya bir girelim. Evet, şimdi arkadaşlar buraya dikkat edin. Şu an benim yaklaşık işte yirmi altı, yani yirmi beş diyelim, yirmi beş T L e, bakiyem var. E, birazdan bakın nasıl olacak. Evet, kartlar bölümüne bir kere basıyoruz. Burada iki kartım görünüyor. Biri fiziksel kart, biri de sanal kart. Ben sanal kart kullanmayı tercih ediyorum. Ben Papara sanal kartıma limit tanımlaması gerçekleştirdim ve şimdi e, YouTube'a geri döneceğim. YouTube'da geri döndüğümde yine ekran kararacak. O yüzden o bölümü atlıyorum arkadaşlar. Ve işte öğrenci planımız başladı arkadaşlar. on T L karşılığında ödemenin yapıldığını ve öğrenci planına geçtiğimiz burada görülüyor. Peki e, biz on T L e, harcadık ama beş T L olarak ben size söylemiştim. Gerçekten beş T L mi harcandı? İşte şimdi ona bakmak için şöyle YouTube'u kapatıyorum. Papara'ya dönüyoruz. Evet, şöyle Papara'ya giriş yapıyoruz ve gerçekten bizden ne kadar kesinti yaptığını e, ya da yapıldığını göreceğiz. Benim yirmi beş T L tutarında bir bakiyem vardı ve normalde şu an beş T L kesilmesi gerekiyor. Ona bakacağız. Arkadaşlar ilginç bir şekilde bir T L kesinti yaptığını görüyorum. Ee, onun sebebi şu olabilir. Ee, ilk defa öğrenci planını denediğimiz için ondan e, kaynaklanmış olabilir arkadaşlar. Ee, ama önemli değil. Önemli olan gerçekten de e, yüzde elli indirim yapıp yapmadığını e, görmekti. Şimdi e, şöyle bir T L'nin kesildiğini varsayarak, ki burada görüyoruz bir T L kesinti olmuş. bir T L'nin yüzde ellisini yani elli kuruşunu geri verdiyse o zaman yüzde elli indirim yaptığını da görebiliyoruz. Dolayısıyla yüzde elli indirimden faydalanabiliyoruz. Dediğim gibi karışıklık oldu ama e, o da galiba ilk kez öğrenci planını denediğimizden dolayı öyle oldu ama önümüzdeki ay her e, kesintide beş T L'yi geri alacağız. Bundan e, kesinlikle eminiz zaten. Yani on T L YouTube kesecek, beş T L'sini Papara ödeme yapacak bizlere. Evet, bu videoda e, beş T L'ye nasıl YouTube Premium kullanabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. E, ve dediğim gibi e, Papara ile ilgili çok sayıda video var. Onları bir izleyin eğer Papara hakkında bilginiz yoksa. E, onun dışında da e, yine çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu yılın ilk videosunu sizlerle böylece paylaşmış olduk. Desteğinize ihtiyacımız var. Her zaman ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden lütfen kanala abone olun. Eğer ilk defa kanalımızı görüyorsanız abone olmaktan çekinmeyin. Bu video faydalıysa da beğenip paylaşabilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.